Üstadımız Hazretleri İttihadı İslam'ı her zaman savunmuş, müdafaa etmiştir. Ve bunun bir davacısı olmuştur. İttihadı İslam. Burada İttihadı İslam'dan hemen arkadaşlarımız yani illa bir reisin, bir tane yetkilinin etrafında bütün herkesin toplanması gibi bir mana çıkarmasınlar. İttihadı İslam demek, ilahi kelimetullah maksadında birleşmek demektir. Nefsine karşı cihadı ekberi yapmakta birleşmek demektir. Başkalarını irşatta birleşmek demektir hocam. Evet, Üstadımız Hazretleri İttihadı İslam'ı istemiştir ama burada bir sınır birlikteliği ve bir devlet birlikteliğini kastetmemiştir. Maksatta birlik hasıl olmalı. Birisi üzüldüğünde öbür Müslümanın ağlayabilmesidir. Birisinin en küçük bir açlığında öbür Müslümanın onun imdadına koşabilmesidir. İttihadı İslam elbette bu kadar böyle parçalanılmış, yani ehli İslam'ın böylesine tefrikaya düşmesini hiçbir Müslüman istemez. Ha bu Müslümanlarla mı biz birleşeceğiz diye insanların, kardeşlerimizin kalbine soru gelebilir. İttihat cehl üzere olmaz. Bak bunda da onu söyleyeyim. Birlik cehalet üzerinde olmaz hocam. Cahilin elli tane, her cahilin kendine göre bir lafı vardır ya. Bilgi üzerinde ittifak olur, ittihad olur. Öyleyse ittihadı maneviyenin olabilmesi için, manevi ittihadın olabilmesi için, manevi birliğin tesis edebilmesi için evvela ne olması lazım? İlimde birlik olması lazım, marifette birlik olması lazım. İslam dünyası marifette birliğe ulaşmadan, fazilette birliğe ulaşmadan böyle bir ittihadı İslam'a ulaşamaz. Onun için Üstadımız Hazretleri medresesinin temelini atmıştır. Onun için Şarkî Anadolu'da e, Medresetü Zehra'yı inşa etmeye çalışmıştır. Türklerin, Kürtlerin ve Arapların birlikte okuyabilecekleri bir medrese inşa etme, Üstadımızın hayat boyu güttüğü gayelerinden, emellerinden, arzularından bir tanesi olmuştur. Allah Celle Celaluhu onları, o arzusunu üstadımızın daha değişik surette mektepler şeklinde dünyanın dört bir tarafında tahakkukunu lütfediyordu ama üstadımızın ittihadı İslam'daki maksadı demin dediğim gibi cehl üzerine bir ittihat değildir. Sınırları kaldırma üzerine bir ittihat değildir. Bir tek adamı, birkaç bir şeyi bir devletin altında herkesi toplamak şeklinde bir ittihat değildir. Maksatta, gayede birliktir. İşte fazilette birliktir, ilimde, hikmette birliktir. Bütün bu birliktelik oluştuktan sonra sair dünya devletlerinin yaptığı gibi siz aranızdaki sınırları, kendi sınırlarınızı, kendi kimliğinizi yine muhafaza edebilirsiniz. Ama aranızdaki ayrılığı, gayrılığı kaldırırsınız. Bugün Batı dünyası bunu yaptı. Belçika'dan çıkıyorsun, Almanya'ya giriyorsun. Almanya'dan çıkıyorsun, Fransa'ya giriyorsun. Hiçbir şeyle karşılaşmıyorsun. Sınırı geçtiğini bile bilmiyorsun. Böyle ama Belçika Belçika olarak duruyor. Hollanda Hollanda olarak duruyor. Almanya Almanya olarak duruyor. Kendisine ait bir nizamı var. İşte ilimde ve hikmette böyle bir ittihad olur hocam. Böyle bir ittihadın Üstadımız Hazretleri diyor, ben onu okuyayım size.
Okuyayım mı neyse, yani temeli işte bu, bu ittihadın rehberi, bu ittihadın reisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır diyor. Yani davası işte İslamiyet'tir, ilahi kelimetullah'tır diyor. Kanunnamesi Kur'an-ı Kerim'dir diyor. İşte günlük hayattaki peyman ve yemini sünnet-i Ahmediye'dir diyor. Yani bizim iman esaslarındaki birliğimizi kastediyor. Üstadımız İttihad-ı İslam'ı düşünmüştür. Günümüz arka insanına hemen böyle soğuk gelebilir. Bu insanlarla mı birlik yapacağız? O insanlar da senin hakkında zaten öyle düşünüyorlar. Bunlarla mı birlik yapacağız? Biz sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Her tarafımızda ne kadar kir olduğunu her gün ortaya dökülen kirli çamaşırlarla görüyoruz. Bizim kendimizi övmemiz, başkasına sövmemiz bizim temizliğimize delalet etmiyor. Başkasına çok sövmemiz ve kendimizi çok övmemiz gerçekten övülecek vasıflarla donanımlı olduğumuzun şahidi değildir. Onun içindir ki sen kimseyle yan yana gelmek istemiyorsan merak etme, kimse de seninle yan yana gelmek istemiyor zaten. İlimde, imanda ittihat ne zaman olursa, hikmette ittihat ne zaman olursa, fazilette ittihat ne zaman olursa öyle bir gayede, maksatta, ittihatta inşallah tahakkuk eder. Üstadımızın muradı vardı. Evet, öyle bir arzusu vardı. Allah bir gün nasip eder mi etmez mi onu bize zaman gösterecek hocam. Kısaca ifade etmeye çalıştım. Çok hakkında söz söylenebilecek konulardan bir tanesi de budur.